Evet, Dachau'ya geldim. Bu Yahudilerin öldürüldüğü kamp burası. Zaten yazıyor işte. Evet, bayağı kalabalık bir yer. Turistler var, öğrenci grupları var. Her milletten insanlar. Ee, kampa gelenler ve ölenlerle ilgili bir istatistik yapmışlar. Evet, bu kampın orijinal kapısı. Klasik kamplarda herhalde bu yazıyı bir motto haline getirmişler. Arbeit macht frei, çalışmak özgürleştirir diye. Kapının orijinali burada.
Und es gab Einzelstrafen Baum.
Bu onların kaldığı oda.
Wenn zum Beispiel jemand den Boden nicht richtig geputzt hat, angeblich nicht richtig geputzt hat, dann konnte er mit einer Stunde Baum bestraft werden. Da wurden die Hände auf dem Kett, auf dem Rücken zusammengekettet. Man hat
Evet, insanın aklına İkinci Dünya Savaşı filmleri geliyor bunları görünce böyle. Hemen Schindler'in Listesi, ne bileyim Hayat Güzeldir. Radyo Adam vardı galiba. Daha başka filmler de var tabi. Hayat Treni. Tabi acıyı satmak da önemli, onu da söyleyeyim yani. Herkesin acısı var değişik konularda. Ama bazısı acısını iyi satabiliyor. Yani acı birbirinden üstün değil. Bunu da söylemek istedim açıkçası.
Buralarda da e, kaldıkları yerler varmış mahkumların. Yani böyle boş değil normalde. Kimisi yanmış, yıkılmış veya Almanlar tarafından zamanında tahrip edilmiş.
Wird hier anders definiert, als wir das zu Hause tun. In Ordnung bedeutete, dass der ordinäre Holzbretterboden, und das war so einer wie hier auch, glänzend.
Burası da duş aldıkları yer. Burası da tuvaletleri. Evet, sağlı sollu kalıyorlarmış. Bu görünen yerlerin hepsinde mahkumlar var. Burası krematoryum. Burası insanları yaktıkları yer. Şöyle dört beş tane odaları var. Buraya kapatıp. Evet, burası gaz odası. on beş ile yirmi dakika arasında yüz elli kişiyi öldürüyorlarmış. Ee, zehirli gazla. Prusik asit diyor. Ee, şurada onların elbiselerini çıkartıp buraya koyuyorlarmış. Burada işte, e, zehirli gazla öldürüyorlar. Şuradan gazı veriyorlarmış.
Genutzt haben und wenn sie nicht mehr nutzbar